Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Katı yağ kullanmadan sadece sıvı yağ ile hazırlanan çok lezzetli ve çok pratik bir kurabiye tarifiyle geldim. İster çayın ister kahvenin yanında tek lokmalık ikramlık olarak koyabileceğiniz nefis bir kurabiye tarifi. Bu tarifi sizlere de mutlaka ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifin yapılış detaylarına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Derince bir kasenin içerisine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağından biraz eksik pudra şekeri ve üç yemek kaşığı kakaoyu alıyorum. Şöyle bir spatula yardımıyla malzemelerin tamamını karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Malzemeleri tamamen karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Unu lütfen yavaş ve kontrollü ekleyelim. Yaklaşık üç buçuk su bardağı kadar un yeterli olacaktır. Kullanmış olduğum malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Detaylı bir şekilde oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Evet, hamuru toparlandıktan sonra artık spatulayı çıkartarak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. İçerisinde tereyağı, katı yağ kullanmıyoruz. Buna rağmen kurabiyemizin kıvamı ve dokusu sanki tereyağlı bir kurabiye gibi oluyor arkadaşlar. Sizler de videonun sonunda detaylı bir şekilde göreceksiniz. Ağızda kum gibi dağılan çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Evet, hamurumuz neredeyse hazır. Kanalımda bu tarifin kakaosuz sade halini daha önce paylaşmıştım. O kurabiye tarifi de çok denendi ve beğenildi arkadaşlar. Şimdi de aynı kurabiyenin kakaolu versiyonuyla sizlerleyim. Evet, hamurumuza şekil verme aşamasına geçiyorum. Cevizden küçük, fındıktan büyük parçalar kopartarak elimizle yuvarlayalım. Mümkün oldukça küçük parçalar almaya çalışıyorum arkadaşlar. Tek lokmalık nefis bir kurabiye oluyor. Elimizle yuvarladığımız kurabiyeleri yağlı kağıt serili fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde dizelim. Azıcık malzemeyle bir tepsi dolusu yaklaşık kırk adet kurabiye elde ediyoruz. Bu kurabiyeden bol bol hazırlayarak derin dondurucunuza kaldırıp dilediğinizde çıkartıp çözdürerek aynı lezzetinde ve tazeliğinde tüketebilirsiniz. Evet, kurabiyelerim hazır. Üzerleri için ben parça antep fıstığı kullanıyorum. Dilerseniz fındık, badem, ceviz vesaire de kullanabilirsiniz.
Şöyle tepe noktalarına bir miktar antep fıstığı koyduktan sonra kurabiyelerimi hazır hale getireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şahane görünüyorlar. Önceden ısıtılmış yüz elli derece fırında kurabiyelerimizi on beş yirmi dakika arası pişmeye bırakalım. Evet, kurabiyelerimiz piştiler bile. İçerisinde kabartma tozu kullanılmadığı için çok fazla kabarma olmayacaktır. Gerçekten şahane görünüyorlar. Lezzetini de anlatamam. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Birazdan kıvamını, dokusunu detaylı bir şekilde gösteriyor olacağım. Acil misafirlerinize şipşak hazırlayabileceğiniz tereyağı, katı yağ kullanmadan dört malzemeden oluşan bu kurabiye tarifini sizlere de ısrarla tavsiye ediyorum. Sizler de deneyip tattığınızda bana hak vereceksiniz. Deneyenlerden o güzel yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Evet, hemen sizler için kurabiyelerimi sunum tabağıma aktarıyorum. Ve videomun yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyorum. Umarım buraya kadar keyifle izlemiş ve tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu arada kanalımda birbirinden farklı kek, kurabiye, pasta, börek tarifleri bulabilirsiniz. Kanalıma da bir göz atmayı unutmayın lütfen. Hemen kurabiyelerimin yanına şöyle sıcacık bol köpüklü bir Türk kahvesi hazırladım. Kahvemin yanına da hazırlamış olduğum kurabiyelerden koyuyorum. Gerçekten şahane görünüyorlar. Lezzeti de muhteşem. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.